Selamünaleyküm. Şimdi jet servise geldim. Aracın benzin hortumlarını, rekorlarını falan yaptıracağız. Elimde çok karışık bir liste var. Şöyle söyleyeyim. Bu bir ucu. Bu diğer ucu. Bu uçtan bir tane daha alıyor, alacağım aynısından. Bir tane de basınç saati alacağım. Ee, bir metrelik bir tane rekor yaptırıyorum. Rekorun bir ucu L olacak. L olan ucunun bir tanesini ee, ne demiş? En arkası hortum daralacak. Bu tamam. İnce tarafına sıkılacak. Tamam. Bu L olanın bir ucu buraya sıkılacak şekilde ayarlanacak. Bir tane bir otuzluk yaptırıyorum. L yok. İki tarafı da düz oluyor. Bir tarafına kelepçeli hortum takılacak. Şu bir tarafı neymiş? bir otuzluk. Burası da rekor oluyor da bu nereye göre oluyor? bir otuzluk hmm, bir otuzluk buraya göre miydi? bir otuzluk buraya göre. elli santimlik nasıl? İnce tarafı L olacak. İnce tarafı L olacak. Düz sıkılacak. Burası düz olacak. Ya ne lan bu? Yazdığımı da okuyamıyorum ya. Bir tane içine girecek vidalı rekor alınacak. Tamam, onu yazdık. Düz sıkılacak. Düze sıkılacak. Düz sıkılacak. Düze. Ha tamam. Bunun arka tarafı şuraya göre olacak. Ön tarafı L olacak. elli santimin L'sini de ben gidince bir daha arayayım, bir sorayım. Çok karışık ya, aman. Gelmedi benimle de. Ostim'de rekorcu Arif'e geldik. Bir konuşalım, video çektirecek mi onu bir öğrenelim. Evet, video çekebiliyoruz. İzin aldık.
Sen ben seni arayayım. Tamam olacak ya. Tamam tamam. Onayla. Bugün onaylarsan belki.
Arif Ustacığım. Ee, sen kendi anladığın gibi yaz, sonra tekrardan ustayı teyit ederiz. Bir metrelik bir tane hortum yapıyoruz. Bir ucuna e, kelepçeli boru sıkılacak. Yani bir ucu düz olacak.
Tamam.
Şunun gibi düşün. Şöyle düşün. Tamam mı? Buraya boru geçip kelepçe sıkılacak. Bir ucu düz olacak.
Hı hı.
O düz olan kısmın kalınlığı sekiz milim.
Tamam.
Yani iç kalınlığı.
sekiz milim hortum uçlu olacak.
Hı. Dur abi. Bunun diğer tarafına ince tarafına sıkılacak diyor. Ee, şu. Bir ucuna rekoruna bu sıkılacak.
Tamam. dört yüz on altı düz. Diğer tarafı boş olacak. Doğru mu abi?
Yani işte şu, şu sıkılacak.
Tamam. Bir tarafına bunu sıkıyoruz. Diğer tarafı da boş olacak.
Boş oluyor. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi bir otuzluğa geçelim. bir otuzluğun şu tarafına ne sıkılacağını tekrar soracağım ben.
Evet.
bir otuzluğun da bir tarafı düz olacak.
Hı hı.
Ayrıyetten bak şunun e, şurası L olacak.
Ya bu dirsek mi olacak?
Bunu, ha, bunun sıkılacağı yer L olacak.
doksan derece. Tamam.
Tamam. Ama şöyle kıvrımlı yani. doksan yazdık da köşeli değil.
Tamam. doksan derece.
Heh, kıvrımlı. Ee, bir otuzluğun bir ucu yine sekiz milim düz hortum kelepçe sıkılacak.
Tamam.
Şu tarafını soracağım. Buraya ne sıkıldığını. O da muhtemelen şu olabilir. Şu tarafı.
Onu da ters takmışlar gibi sanki.
Bundan bir tane daha gerekli. Aynısından.
Bunu ters takmış. Kim taktıysa.
Ee, bilmiyorum. Bunlar Amerika'dan geldi.
Sıkıntı yok. İki ucu da aynı da. Bir tarafı blok.
Ha ben onu ben az önce deneme amaçlı yaptım.
Ha, tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok. Bu şekilde.
Şimdi ee, bir otuzun şu ucunu soracaktım tekrardan. Şu elli santimlik boruya geçelim.
Tamam.
elli santimlik borunun bir ucu L oluyor. Şu ince taraf sıkılıyor.
dokuz, on altı, doksan. Evet.
L yaptık. İnce taraf sıkıldı.
Tamam.
Bir ucu e, bir ucuna da düz taraf sıkılacak. Bunun öbür tarafı.
Olmaz.
Niye?
Öyle bir rekor olmaz.
Başı kıbleye gelecek, çevirin.
Yo, hortuma gelecek, sen çevir.
Olmaz kıble.
Hortum.
Son olarak teyit ediyorum. bir metrelik kısmın bir ucu bunun ince tarafına göre yapılıyor. Yakıt hattından çıkınca yakıt kütüğüne girecek. Oraya sıkılıyor. Öbür tarafı kelepçe oluyor. Kelepçe olan kısmı da yakıt hattına bağlanıyor. Ondan sonra elli santimlik boru yakıt hattının öbür ucundan çıkıyor. L olarak. Öbür ucu bu şekilde. Buradan çıkıp elli santimlik boru gidiyor. Regülatörün bu tarafına giriyor. Bu tarafı da bunun ince tarafından yapılıyor. Düz tarafına göre yapılıyor. Buraya sıkılacak. Yani şunun düz tarafı. Bunun düz tarafıymış gibi buraya sıkılacak. Sonra bunun e, öbür tarafından çıkan, regülatörün öbür tarafından arkaya doğru gidecek olan kısımda bir otuzluk. Onun bir tarafı e, ince oluyor. Çünkü buraya takılacak. Diğer tarafı da sekiz milim borudan düz olarak kelepçe olacak. Kelepçe takılacak. Onu tekrardan sorarız. Güzel bir böyle şık bir basınç saati ver bize.
O nipeli ayarlayalım. dokuz on altıya dokuz on altı nipel bir
Blok mu ek mi?
atölyeden blok. Bir tarafı blok olsun da atölyeden bir isteyelim.
Biz de basınç saatine bakalım.
Kaç tane? yirmi beş otuz tane. Bir tane acil lazım.
dokuz on altı blok, dokuz on altı arşa.
Aynen.
Saati
Şu saatler nasıl? Şunlar. Biraz ufak olsun. Böyle çok büyük olmasın da.
iki buçuk var. Bu kaç varmış? on bar. Bir bar. on barı alırsak ne olur?
Bir tipine bakalım nasıl. on bara kadar gösteriyorsun.
Hı hı.
Ee, bunun bir resmini atayım. Ee, bir numara düşü var mı?
Tamam.
beşi altısı. Bunlar hep iki buçuk bar değil mi?
Bunlar iki buçuk var.
Şuraya iki yüz otuz bu ne yazıyor? O çokmuş.
O yok. P C I o. on altı vardır bu. Evet, on altı bar.
Yok. Yani elimizde şu an olan on bar.
Yani on var elimizde. Değil. Evet. iki bar çok düşük.
Tamam. Bir arayayım sorayım. Hortumun kalınlığı içi bir santim olsun dedi.
Hı hı.
Heh. Aynen. İyi, burası sıcakmış ha.
Orası soğuk muydu ya?
Ora biraz serin.
Şimdi elli santim doksan düz şu.
Heh. Yok bunlar da değil ya. Heh, bunlardan.
Evet. Şimdi şunu da ona yapacağız. İsmail Ustacım. Şu yüz otuz santim olan düzdü. Bir üç sekize dokuz on altı düz ver bana. İsmail'cim şunu dokuz on altı ver abisi. Onu dokuz on altı ver. Şimdi e, elli santim hortumumuzun bir ucu dirsek, diğer ucu düz olacak. Bu elli santim.
Evet doğrudur.
E, yüz otuz santim hortumumuzun bir ucu düz, diğer ucu sekiz milim hortum çıkışlı olacak.
Evet doğru.
O da şu.
Ee, bir metre olan hortumumuzun da bir ucu doksan derece, diğer tarafı da sekiz milim hortum çıkışlı olacak.
Evet, doğrudur.
Tamam. İsmail, şimdi teflon hortumdan bana bir metre yüz otuz santim, bir tane de elli santim üç sekiz teflon hortumdan bir saniye. Varsa özellikle e, şey körüklü. Bunlardaki radüs düşüktür.
Yeterli.
Tamam.
O yeterli.
Düz ver. Düz teflon. üç sekiz düz teflon. Bu beş on altı abisi.
beş on altı olunca ne oluyor?
sekiz milim hortum çapı.
ikinin, ha iki, dokuz, bir.
on milim olacak.
Ha tamam.
Bizim içi on milim. Yani normalde dokuz buçuk, dokuz elli yedi gelir de.
Tamam tamam.
Abi ne gidecek değil mi?
Ha? Evet.
Bunlar gibi.
Tamam, aynen. Onu da götürsün. R on beşten yapsın onu da al.
Şimdi bunların da muhtemelen hazırları satılıyordur fakat biz bunu kendi ölçülerimize göre yapacağımız için
Abi sen hepsini götür, şunları kalsın. Şunu küçüğü al, gerisini götür.
farklı bir sistem yapacağız.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi yüz santim, yüz otuz santim.
yüz santim, yüz otuz santim, elli santim.
Bunlar kalsın.
Ha?
Şu.
Bunu da al. Şu kalsın. Şunu da gönder.
Abi bunun bir tarafı, bir tarafı on derece olacak.
Ha?
Abi yapar var mı? Çok hafif bir eğim var.
O kalsın, şunu götür. Şunu da götür, şunu. Bunu da R on beşten yapsın. Bu hortumlar yüksek ısı, iki yüz on derece ısıya dayanıklı.
Çok güzel.
Ee, aynı zamanda da yanmaz özellikli dediğimiz bir hortum. Yani dışı da koruyor, içi de teflon. Yani içi de yüksek ısıya dayanıklı.
Çok güzel.
Abi, Alp abi o borunun zamanı ne zaman?
Borunun zamanı o dolunay hidroliğin vereceğiz ya onda işte.
Tamam hallet.
Tamam.
Tamam dönüşte al abi.
Reklamcıya da uğra abi de.
Şimdi oraya gidiyorum. İşin var mı?
yirmi dört olmamış. Sipariş geçelim. Klasörlükleri.
Basayım abi.
elli santim olanı doksan derece. Tamam.
Biraz daha basalım mı abi?
Ha?
Biraz daha basalım.
Bakayım bir. İyi. Tamam.
İyi mi?
Tamam. Ee, bir metre olan düz. Bir tarafı doksan gene. Bas bunu. yüz otuz santim olan düzdü.
Şunun arkasını basmadık.
Basacağız abi. Şimdi
Abi size telefon verse.
bir dakika. Bunlara da erkek basıyoruz.
Tamam abi.
Şöyle hortum uçlu olarak bunlar üstünde kalıyor.
Tamam abi.
Efendim. Sağ olun.
Var.
Bunlar tamamdır abi.
Bitti mi?
Aynen öyle. Şuralar hortum çıkışlı. Bunu karşıya kelepçeyle sıkacaklar büyük ihtimal.
Tamam. Hı hı, evet.
Diğer tarafları düz, bir tarafı doksan. Bunun da bir tarafı düz, bir tarafı doksan.
Getir onları, ben bir test edeyim.
Tamam abi.
Ver kanka.
Tamam değil mi?
Tamamdır abi.
Tamam kanka, bu oldu. Bir test edelim.
Abi hoş geldin. Nasılsın? İyisin? Allah aşkına uğraşıyoruz ya. Şimdi abi elli santim olan şundan dedik. Bu şekilde geliyor.
Evet.
Muhtemelen buraya giriş yapacak.
Tamam abi, aynen öyle.
Şöyle tutturalım. Bu şekilde. Ee, bir metre yüz otuzluklu oradan çıkıp
yüz otuzluk da buradan çıkıp şeye gidiyor. Ucu tekli. Tamam, çok güzel.
bu şekilde şeyde hortum uçlu.
Tamam. Evet.
Diğeri de bir metre olan hortum uçlu.
Bu da şeyin öteki ucuna giriyor.
O da öteki ucuna giriyor. Çıkış kütüğe giriyor.
Ben de bir tane bir tane daha siyah vardı.
Onu bunun üstüne koydum.
Ha, orada mı? Tamam oldu.
Aha.
Tamam, bitti.
Bu da kütüğe giriyor.
Şimdi bir hesabımızı yapalım. Ben paramı ödeyeyim gideyim. Rekor Market'ten çıktık.
Tamam.
Sağ olsun Arif Usta bize yardımcı oldu. altı yüz doksan T L aldı bu işlem için. Hani ucuz mu pahalı mı bilemiyorum çünkü hayatımda ilk defa böyle bir şey yap- yaptırdım. yüzde yirmi iskonto yaptığını söyledi. Şimdi bir Jet Nuri'ye doğru gidelim. Şimdi abi yanlış olma ihtimali de olabilir.
Niye?
Çünkü çok karışıktı. Ben sonradan işin içinden çıkamayınca arabadaki sistemi kafamda canlandırdım.
Bilmiyorum.
Ona göre bir tekrardan teyit ettik. Yani hortum oradan çıktı, çıkan ucuna kelepçe. Girdiği yere şu diş, erkek dişi bilmem ne. Çıktı uca elli santim şey falan filan.
Doğru. Şu ana kadar yaptığın yer doğru.
Tamam işte oradan çıkana da L koyduk. Öbür tarafa götürdük. Alttan çıkan düz götürdük. Biraz karışınca şey yaptım.
Tamam, çok indirme. Getir abi.
Yani çalışma mantığını düşünerek yaptırdım.
Evet, çok iyi yapmış.
Yoksa unut, sürekli unutuyorum. Sürekli karıştırıyorum.
O tesisat alsana abi. Onu, onu getirme ya. Şöyle ben alacağım. Sen tesisat yap. Sadece görsel olarak bir şeye bakacağım. Gel.
iki yüz seksen derece ısıya dayanıyor bunlar dedi.
Bırak abi. Dur dur dur. Hayatım ya.
Şu, şu aradan geçir kanka.
O nereye gidecek Mustafa? O nereye gidecek?
Şu alttan geçir kanka, şu karşıya.
Yok yok geçirme ya. O nereye gidecek?
Nereye gidecek abi? Geri dönüş.
E tam nereye gidecekse oraya doğru tutsana. Ha?
Abi sen oraya büküyorsun ya ondan.
Bükme sen sadece tut. Ben görsellik olarak bir bakacağım, ondan sonra şey yapacağım ya.
Şu alttan ver abi.
Tamam orayı bırak. Tamam ayarlayacağım abi, ayarlayacağım.
Bakıyorum abicim. Evet. Bakıyorum.
Buraya bir yere sabitleştireceğiz onu güzelce.
Bence mükemmel oldu.
Bence de güzel. Orayı biraz ezip güzelce geçireceğiz oraya.
Geçebilecek yeri var. Neyse işimiz bitti. Oo Keno! Keno! Neredesin ya? Şunu bir kapatalım.